Bir imamın ibretlik hikayesi. Zamanın birinde bir imam varmış. Bu imam görevini layıkıyla yapan, namazını tadil erkanda kıldıran, gönül ehli bir zatmış. Bir gün öğle namazı kıldırırken cemaate, İmam Efendi tam öğlenin sünnetinde sağına selam verirken yaşlı, aksakallı bir ihtiyar görür. Sola selam verir, hemen sağına döner. Bakar ihtiyar yok. Farza geçer, hemen farz namazda aynısı olur. İmam Efendi şaşkındır. Son sünnete durur, tam sağa selam verecek, ihtiyar yine orada. Sola selam vermeden sorar. Amca, sen kimsin? Necisin? Hep namazda sağa selam verirken varsın. Sola selam verip geri baktığımda yoksun. İhtiyar adam, eğer beni merak ediyorsan peşime cemaatini de al, bir karanlık sokak var. Orayı geç. Oradan korkunç mu korkunç bir sokak daha var. Orayı da geç. Ondan sonra yeşil bir kapı çıkacak önüne. O kapının üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyor. O kapıdan gir. Beni orada bulacaksın. Kim olduğumu ancak o zaman söylerim demiş. İmam Efendi hemen cemaate dönüp, benim başımdan böyle böyle bir iş geçti. Hadi benle geliyor musunuz der. Cemaat çok sevdikleri imamlarını yalnız bırakmazlar. Önce karanlık sokaktan geçerler. Korkunç sokağa gelince İmam Efendi arkasına bir bakar ki cemaatten hiç kimse kalmamış. Sokak o kadar korkunçmuş ki hepsi bir anda bırakıp kaçmışlar. İmam Efendi o sokaktan geçmiş. Yeşil kapıyı görmüş. O kapı ki güzelliği gözlerini kamaştırmış. Üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyormuş. Hemen içeri girmiş. İçerisi o kadar güzelmiş ki İmam Efendi büyülenmiş. İhtiyar adam orada bir koltukta imamı bekliyormuş. İmam Efendi hemen sormuş. Dediklerini yaptım. Dediğin sokaklardan da geçtim. Fakat cemaatim korkunç sokağa gelince beni bırakıp kaçtılar. Şimdi söyle bana, sen kimsin amca? Deyince yaşlı adam gülümseyerek imama, ben Azrail'im. Ve sen öğlenin daha sünnetinde sağa ilk selam verdiğinde beni gördün ya, işte o zaman tereyağından kıl çeker gibi ruhunu bedeninden aldım. Ama sen bunu anlayamadın bile. Sonra o karanlık sokak var ya, orası senin tabutun. Cemaat seni omuzlayıp getirdi. Sonra o korkunç sokağa, yani kabrine koydular. İmanın o kadar kuvvetli ki, hakkıyla kıldığın namazlar, yaptığın görev seni oradan hiç korkmadan geçirdi. Burası da cenneti âlâ, hoş geldin, dilediğin gibi yaşa demiş.
İşte hakkıyla yapılan ibadetlerin karşılığı, mükafatı böyle alınıyor. Rabbim bizleri müstefit olanlardan, ibadetlerimizi hakkıyla yapanlardan ve sözleri tesirli olanlardan eylesin.